Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Kenan gücünü kaybetmemek adına Aziz'in kimliğini deşifre edebilmek için büyük bir oyuna girer. Bu oyunda Efnan'ı bu uğurda yem olarak kullanır. Kenan Efnan üzerinden kurduğu bu oyundan sonra Pierre'in harekete geçmesine ve Aziz'e tuzak kurmasına neden olur. Diğer yandan Efnan bu içinde bulunmuş olduğu durumdan kurtulmak isterken yılların üzeri örttüğü büyük bir sırrı öğrenir. Yeni bölümde Aziz Efnan'ın hayatının tehlikeye girişiyle bir yol ayrımına gelir. Efnan'ı kurtarabilmek için önünde iki seçenek vardır. Bu seçeneklerden biri de ölüme çıkmaktadır. Fakat son anda Adem Pierre'in yapmış olduğu tuzağı öğrenir öğrenmez Aziz'i ölümden kurtaracaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.